Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. PES'te bu hafta bizleri neler bekliyor? Bu videomuzda onlara bakacağız. iki bin yirmi bir yılının da sonlarına doğru geliyoruz. iki bin yirmi iki yılına az bir zaman kaldı ve son güncelleme geliyor. Oyunun kritik haftalarından birisindeyiz. Bu haftanın en önemli gelişmesi güncelleme haftası çünkü. Bugün bitecekleri aradan çıkaralım ve yarından itibaren bizleri neler bekliyor onlara bakalım. Matchday'ler mobilde cuma günü iki tane matchday gelmişti. Oynamadıysanız on yedi çift sıfıra kadar oynayabilirsiniz. Sonrasında ise finallerini seyret diyerek G P kazanabiliyoruz. Bu G P'ler de özellikle Efsane Box Draw'da işimize çok yaramakta. Haftalık etkinliklerin bugün son günü, yarın yenileri gelecek. Yarının gündemine geçtiğimiz zaman matchday'ler hem konsolda hem mobilde matchday'ler gelecek. İki tane matchday var. Aynı bu hafta olduğu gibi kulüp takımları matchday'leri olacak. Fenerbahçe ve Galatasaray ligimizden de iki tane takım matchday'de yer almakta. Ne yazık ki iki tane matchday'ler gelmeye devam ediyor. İnşallah güncellemeden sonra şu matchday'lerin sayısını arttırırlar. Çünkü myclub parası ve efootball puanı kazanabildiğimiz tek yer burası. Oyunda başarılar kısmı dolduktan sonra ancak buralardan maç, e, myclub parası ve efootball puanı kazanabiliyoruz. Ondan dolayı da matchday sayısını umarız dörde çıkarırlar. Onunla ilgili şimdilik bir gelişme yok. Herhangi bir Japon, Tayland matchday de yok. Uzun süredir yabancı matchday'ler de gelmiyor. Oralardan da bir şeyler kazanıyorduk. Onu da kazanamıyoruz. Gündemimize devam edelim biz. Efsane box draw yarın da olacak. Aynı bu haftaki Efsane box draw Perşembeye kadar duruyor arkadaşlar. Perşembe günü gitmiş olacak. Top açmayı düşünüyorsanız üç gün daha bu box draw durmakta. Bu haftanın kritik gelişmelerinden birisi de bu arkadaşlar. Mağazada öğelerin süresinin bitimine de az bir zaman kaldı. Bu perşembe günü öğelerin süresi bitmiş olacak. Öğelerin süresi geçtiğimiz zamanlarda bittiğinde hep mağazaya yeni oyuncular eklemişti Konami. Bunların süresini uzatırken ayrıyeten mağazaya da ikonlar ekliyordu. Fakat mağazaya ikonlar eklenecek mi, eklenmeyecek mi? Bununla ilgili bir gelişme yok ne yazık ki. Konami hiçbir yerden bir açıklama yapmadı. Biliyoruz ki mağazaya en son efsane futbolcular eklediler. Bundan sonra mağazaya ikon eklenir mi eklenmez mi? Şimdilik bir açıklama yok. Bununla alakalı da bir gelişme olursa ben de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Keşke eskisi, eskisi gibi mağazaya ikonlar ekleseler. O kadar efootball puanı kasıyoruz. Orada ikonları görmek çok isterdik ve heyecan gelirdi oyuna. Mağazaya eklenmeyen sekiz tane de ikon futbolcu kalmıştı. Çünkü mağazaya PES iki bin yirmi ikonlarını ekliyordu Konami. Eklenmeyen sekiz ikon derken mesela, e, aklıma gelenleri hemen sayayım. David Beckham mağazaya eklenmedi. Rummenigge eklenmedi. Milan takımından üç tane ikon futbolcu Gullit, Rijkaard ve Filippo Inzaghi eklenmedi. Barcelona takımından Xavi eklenmedi. Manchester United'dan da York ve Cole. Yanlış hatırlamıyorsam o ikon, iki ikon futbolcu mağazaya eklenmemişti. Ben en çok Rummenigge istiyordum. Elimde olmayan bir ikon futbolcu. Belki Beckham'ı, Gullit'i, farklı isimleri bekleyen arkadaşlarımız vardı. Onları eklemeden mağazaya ikon gelimini durdurdular. Efsaneye döndü. İnşallah ikonlar da dediğim gibi geri gelir. Eğer bununla ilgili bir gelişme olursa ben de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Devam ettiğimiz zaman benim merak ettiğim gelişmelerden birisi de bu.
Güncellemeden sonra menajerlere ne olacak? Örneğin takımından ayrılan menajerler var. Boşta olanlar var, takım değiştirenler var. Ben bazılarını buraya ekledim. Sayısız menajer var takımından ayrılan boşta. Örneğin Alman milli takım menajeri Löw. Belki elinizde olabilir. Şu an boşta. Alman milli takımından ayrıldı. Bayern Münih menajeri Flick Alman milli takımına geçti. Grimaldo, Zidane Real Madrid menajeri ya da Pirlo, bunlar boşta olan isimler. Ligimizden örneğin Sergen Yalçın yeni görevinden ayrıldı. Fenerbahçe'ye Pereira geldi. Barcelona'ya Xavi geldi. Manchester United'dan Solskjaer görevinden ayrıldı. Birçok isim var görevinden ayrılan, takım değiştiren. Tottenham farklı menajerle lige başlamıştı. Şimdi Conte ile devam ediyor. Bu menajerlere ne olacak? Elimizdeki menajer boştaysa silinip onun yerine yeni bir menajer mi verecekler? Geçtiğimiz yıllarda hep öyle olurdu. Konami elimizdeki menajer silindiğinde onun yerine istediğimiz dizilişteki bir menajeri veriyordu. Bu çok güzel bir şeydi. Bununla alakalı şimdilik bir açıklama yok arkadaşlar. G P mi verir yoksa istediğimiz menajeri mi? Bununla ilgili de bir açıklama gelirse ben sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Benim bu konuda tek istediğim şey istediğimiz menajeri versin. Eğer elimizden biri siliniyorsa ve çok istediğimiz bir dizilişin menajerini o vesileyle alma şansımız oluyordu. Devam ettiğimizde bu hafta güncelleme beklememizin en büyük sebebi arkadaşlar haftalık etkinlikler yedi günlük gelirdi. Bir haftalık, fakat bu haftaki etkinliklere baktığımız zaman on üçünden on altısına kadar açıklandı. Perşembe gününe kadar açıklandı. Böyle açıklandığı zamanlarda perşembeleri hep güncelleme gelmişti. Konami henüz daha demedi bu perşembe güncelleme var diye. Genelde hafta içi açıklama yapıyor. Pazartesi ya da salı günü bir mesaj duyurusu yapar. Oyuna girdiğimizde görürüz, der ki bu perşembe günü güncelleme var. Hatta güncelleme için herkese bedava siyah top verirdi eskiden. Yine öyle bir şey de olabilir. Ve güncelleme boyutunu paylaşır. Nasıl yapılacağını güncellemenin detayları bizlerle paylaşmakta. Onun için bu yarın oyuna girdiğimiz zaman etkinliklerin süresine bakalım. on üçünden on altısına aynı bu şekilde iptal olmazsa bu perşembe kesinlikle güncelleme olacak. Ve güncelleme peki nasıl olacak? Bir de onun detaylarına değinelim. Aslında çok basit. Android kullanıyorsak Google Play Store'dan, iOS bir cihaz kullanıyorsak örneğin iPhone ya da iPad kullanıyorsak App Store'dan oyunu güncelliyoruz. Oyunun sayfasına girdiğimiz zaman aynı böyle bir ekran bizleri karşılayacak. Güncelleye tıklayacağız. Artık ne kadar olursa dosya boyutu onu indirecek. Sonrasında oyuna giriş yaptığımız zaman bakım oluyor. Bakım bittiğinde de oyuna giriş yapabileceğiz. Herhangi bir Konami I D, Google Play ya da Game Center'dan aktarım yapmamıza gerek yok. Telefondan oyunu silmiyorsak farklı bir şey yapmamıza gerek yok arkadaşlar. Google Play Store'a ya da App Store'a giriş yapıp güncelle demek yeterli. Bu kadar basit bir işlem aslında. Eğer telefondan oyunu sildiyseniz o zaman Konami I D ile giriş yapmanız gerekiyor. Aksi halde herhangi bir Konami I D ile yapılacak bir işlem bulunmamakta şimdilik. Devam edelim.
Güncelleme ile birlikte neler değişecek? Konami daha öncesinde açıklamıştı. Bu güncelleme eFootball iki bin yirmi ikiye geçiş değil arkadaşlar. Konami dedi ki bu bir yamadır. eFootball iki bin yirmi iki ilkbahar mevsiminde çıkacak dedi. Asıl merak ettiğimiz oyun. Ama beş nokta altı nokta sürümü hemen bir öncesinde de yama diye belirttiği bu güncelleme ile birçok şey değişiyor. Takımlarda güncelleme yapacaklar. Ligden düşen takımlar var. Lige yeni çıkan takımlar var. Oyuncu istatistiklerinde ve kulüp bilgilerinde hem seviyeleri hem de transfer olan futbolcular var. Futbolu bırakanlar var. Hala oyunda devam etmekteler. Ekranlarda güncelleme. Yeni futbol sezonu ile ilgili diğer verilerde güncelleme. Belki menajerler bu kısımda yer alabilir. Ve önemli gelişmelerden bir tanesi de haftalık kondisyon dereceleri güncellenecek. Biz o hafta liginde cuma, cumartesi, pazar günü iyi oynamış futbolcuları oyunda da etkili bir şekilde göreceğiz. Hafta sonu kötü oynamış futbolcular oyunda da kötü oynayacaklar. Form durumları düşük olacak. Bu oyunu eskiden oynayan arkadaşlarımız bilmekte ama yakın zamanda başlayan arkadaşlarımız bunları ne yazık ki göremediler. Uzun süredir yoktu, güncellenmiyordu kondisyonlar ve haftanın oyuncuları da güncellemeden sonra gelecek dedi Konami. Tabii hemen perşembe mi gelir? Bir sonraki perşembe mi gelir? Bununla ilgili bir gelişme yok. En yakın zamanda artık haftanın oyuncularının da düzenli olarak gelmesini bekliyoruz, istiyoruz. Umarım bunlar da en erken sürede gelmeye başlar arkadaşlar. Farklı gelişmeler olursa ki bu hafta yaşanabilir. Güncelleme ile alakalı yeni bir kampanya olacak mı acaba? Merak ettiğimiz konulardan bir tanesi de o. Herhangi farklı bir gelişme olursa, sürpriz bir gelişme, ben de sizlere aktarmaya çalışacağım. Sizlere yayınlar, iyi seyirler, hoşça kalın. Bence gelecek, bu sefer gelecek. İşte bu. Kırmızı ekranı gördük. Bakalım kim gelecek? Kesin ikon geliyor ama hangisi geliyor? Hadi be Ronaldinho. Hadi be Ronaldinho. Acaba ne? Tüh be, Guardiola'mış. İkon ikondur. Tabi. Guardiola'dan sonra yüzümüzü güldürse Konami. Ve ikon geliyor. İkona tek atıyoruz ama kime tek atacağız bakalım. Rummenigge olursa olay olur. O kadar bekledim. Rummenigge ne kadar geldi? Hiçbir zaman düşüremedik. Olmadı. Xabi Alonso'ya tek attık. İkona tek atmak çok güzeldi ama Xabi Alonso da isteyeceğim en son isim de Forlan'ın e, bu kartını bu... Aa, geliyor. Arkadaşlar ikon futbolcu geliyor. Bakalım kim gelecek? Beckham olur mu? Cidden Beckham olur mu? Merakla bekliyorum. Sarışın biri bekliyorum.
Beckham. Cidden Beckham geldi. Ben buna inanamıyorum diyeceğim ama gerçekten karşımda duruyor şu an. Son üç top açma hakkı. Ver konami, bence verecek. İşte bu. Veriyor. O an durdan bir fake yapsaydı ama şok olurdum. Bir de vermiyormuş ama artık ikon geliyor. Neymar olmalı. Bu kadar myclub parasını artık Neymar'ı ver. Sağ ayaklı biri. Acaba Kluivert mı Neymar mı? Neymar'ı düşürdük. Sonunda Neymar'ı verdi. Bir an dedim Kluivert falan gelir. Aman Neymar'ı düşürdü. O kadar myclub parası harcadık. Son ikiye gelmeden Neymar'ı verdi Konami bize. Lionel Messi için. İlk top açılımına başlayalım. dört bin iki yüz doksan myclub paramız var. Geldiğinde myclub parasına bakalım ne kadar harcamış olacağız. İlkinde geliyor ya. İlkinde düşürüyoruz. Lionel Messi daha ilk top açılımı. Tek attık. Oyunun en yüksek seviyeli futbolcusuna tek attık. Olacak iş değil ya. Tarih yazdım herhalde kendi adıma. Bir daha böyle bir şey yaşayacağımı tahmin bile edemiyorum. Ben hani üç, ben belki de dört bin myclub parasını bile e, feda ederim diyordum. İlkinde Lionel Messi'yi düşürdük. O saçlar neydi öyle? Giggs ve Rashford. Ve ikon futbolcu geliyor. Ya Rashford olur mu? Olursa benim için tarihi bir gün olur. Ama ben bu kadar az myclub parasına zaten ikon düşüremedim. Sağ ayaklı ve siyahi biri geliyor. Bugün tarihi bir gün. Rashford'u düşürdük. Messi ve Rashford çok az myclub parasına geldi. Ben kendi adıma tarih yazdım. Anlaş diyelim. Ama dört bini görmeden ver. Ve sonunda veriyor. dört bine inmeden ikon futbolcu geliyor. Artık Forlan olsun. Zaten en çok istediğim isim Forlan'dı. O kadar myclub parası harcadık. Bence Forlan. Kesin bu Forlan'dır. Ten renginden hani anladım onu da. Forlan'ı düşürdük. Çok istediğim ikonlardan biriydi. Ana hesabımı özellikle çok istiyordum. Önce bu hesaptan top açılımı yapayım dedim. Ve bu hesaba düşürdük. Düşürürsem zaten takımı Liverpool yapacağım doğrudan. Hemen anlaş diyelim. Bakalım tek atabilir miyiz acaba? A- attık. Tek attık. Daha ilk de ikon geliyor. Ya ne kadar şanslı hesap. Zaten son üç ikonu bir Forlan'a fazla harcamıştık. Neymar, Kluivert yedi yüz myclub parasına mı altı yüze mi ne gelmişti? Forlan'ın üstüne bakalım kim gelecek. İkona da tek atıyoruz. Çok şans. Michael Owen geldi bu arada. Hızlı bir santrafor oyuncusu. Orada Kluivert vardı. Nasıl? Aslında oyuncu da listesine açtık. Sonra geri geldik. Aha iki tane. İkinci de geliyor. Daha üçüncü de ikinci ikon geliyor. Umarım Michael Owen değildir. Farklı bir ikon olursa ben üç yüz myclub parasına hiç iki tane ikon düşürememiştik. Fernando Torres geldi. üç yüz myclub parasına Michael Owen, Fernando Torres. Kendi adıma tarihi top açılımı yaşıyorum. Ama yüz myclub parası verelim. İptal edelim. İkinciye bakalım. Anlaş diyelim.
Verecek. Ke- kesin veriyor, evet. Bu taktik işe yaradı. Sonunda ikon futbolcu geliyor. Denk de gelmiş olabilir. Belki de taktik işe yaramadı ama yine deneriz. Sağ ayaklı. Guti sol ayaklıydı. Kaleci de değil. Otomatikman Beckham bu. Bir an düşündüm. Listede kimler vardı diye. Guti sol ayak. E, diğeri de kaleci. Beckham kaldı geriye. David Beckham'ı düşürdük. Aha geldi. Çok erken geldi. Ya ana hesaba bu kadar erken gelmemişti. Umarım York olmaz. York gelmesin yeter. Üçüncü defa York göreceğiz. Ya kol ya York. Ben o ikisinin de yüzünü karıştırıyorum. Galiba bu York. York geldi yine. Ya belalımız oldu bu bizim. İstemiyorum. Yine geliyor. Bunda arkadaşlar en yüksek dört bin küsürlerde myclub parası gördüm. İşte bu be. Erkenden geliyor, inanamıyorum yani. Ben artık konuşmaya, muhabbete başlamıştım. Nasıl olsa gelmez bu diye. Çok erken geliyor. Bir de Rummenigge geliyormuş hani ilk başta. Ya benim ana hesapta niye bu kadar erken gelmedin ki? Bu duruş, bu bakış böyle ya. Bu zaten bu poz Rummenigge yani. Bu Rummenigge böyle durur. Ya çok erken geldi. Tamam, bu hesapta çok myclub parası var ama kazanması... Aha aha geliyor. Evet arkadaşlar, inşallah Rummenigge gelmez bir daha. Ya yapmasın Konami, başka bir oyuncu versin. Ya Rummenigge'yi bir daha vermesin. Yapma be, o kolu gördük ya, şöyle uzanan kol. Rummenigge ya. İkinci ikon geldi, yine Rummenigge geldi. Olacak iş değil. Rummenigge'yi ikinci defa düşürdük. Hemen bir Matthäus verir mi acaba Konami? Haydi anlaş dedik. İşte bu geliyor. Ya Rummenigge olmasın lütfen. Lütfen Rummenigge olmasın. Beckenbauer gelirse muhteşem olacak. Ya şöyle duruyor ya. Şöyle bir kolunu uzatarak duruyor ya. Üç kere Rummenigge, Allah ya. Ne diyeyim ben ya. Üç kere Rummenigge olur mu ya? yüz myclub parası. İşte bu be. Geliyor, bir ikon daha geliyor. Son topa kalmadı. Ama yani Rummenigge gelmesin. Lütfen bir kere daha Rummenigge gelmesin. Sağ ayaklı biri. Ya kesin yine Rummenigge'ye dönecek. Allah'ım ne diyeyim ben ya. Böyle bir şey olamaz cidden ya. Böyle bir şey olamaz. Aha Matthäus'muş bu ya. Ben bunu Rummenigge zannettim bir an, yıkıldım. Matthäus geldi. Bunların hepsi birbirine benziyor. Vallahi şu an çok sevindim. Matthäus düştü ya. O kolu gördüm ya, dedim yani Rummenigge geldi yine. Ben yıkıldım, öyle bakıyorum ekrana. Matthäus'u düşürdük. Sonunda farklı bir ikon geldi ya. Ona seviniyorum artık. Haydi bakalım. Ya ama üç kere Rummenigge de olmaz ki. Aha geliyor. İşte bu arkadaşlar. Beckenbauer gelebilir her an. Ya Matthäus ya da Rummenigge olmasın. Çok yaklaştık. üçte üçe. Sağ ayaklı biri.
Ya bunlar da hep sol kolunu uzatıyor. Aha! Beckenbauer. O zaman ikonların hepsi kol uzatıyor yani. Ben onu hiç dikkat etmemiştim. Bütün hepsi kol uzatınca ben Rummenigge zannediyorum alayını. Rummenigge'nin sevinci zannediyorum ama hepsi aynı şekilde geliyormuş. İkon pek görmediğimiz için inanmıyorum, üçte üç yaptık. altı bin myclub parasına varmadan üç ikonu da düşürdük. Rummenigge'yi üç kere düşürdük. Beckenbauer geldi ve Matthäus geldi.